Kişiyi bulduğu anda hazır otomatik başlıyor.
Bir hafta sonra bana basarsa rütbelerine bak onların nasıl kasıyorlar bak. İllegal.
Allah Allah.
Görev tamam. Kazandık. Kırmızı takım ilk kaybını verdi. Görev tamam.
Arkadaşlar orada bir kişi varsa iki kişi de burada, üç kişi ThaNaTooS ban. Bak bak, program hep aynı hareketleri yapıyor. Bunu sen de söylesene, SS'ye geçiyor.
Mavi takım ilk kaybını verdi. Görev tamam. Kazandık.
Otomatik kasıyor yani.
Görev tamam. Kazandık.
Şuna bak. Şeyin sabahının kastığı büyüklüğe bak. 364 1500.